Ezgi Mola'yı da gördüm şu anda. Şöyle uçan kuşun yanına doğru geldim.
Tabii ki. Keyifli, güzel, e, hepimizin özlediği organizasyonlardan biliyorsunuz. Heyecanlıyım.
Siz ödülleri topluyorsunuz. Maşallah diyelim diziyle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Valla seyircimiz bizi yalnız bırakmıyor. Bizi seviyorlar. Keyifli, mutlu bir iş çıkarıyoruz. O yüzden heyecanlıyız.
Peki o zaman sizi uğurlayalım. Kırmızı halıda devam edelim.
Hadi görüşürüz.
Ezgi Hanım hemen merhabalar diyelim. Çok şıksınız ilk öncelikle.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Çok güzelsiniz. Neler söyleyeceksiniz? kırk yedinci Altın Kelebek Ödülleri. Şimdi Demet
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müthiş bir yoğunluk var. Müthiş bir yoğunluk var. Hangi birine yetişeceğimizi, hangi biriyle röportaj yapacağımızı şaşırdık. Gerçekten çok karışık, çok karıştı burası. Devam ediyorum, devam ediyorum. Şöyle kalabalığa doğru gidiyorum. Evet. Elimden geldiğince her anı sizinle paylaşmak istiyorum. Selamlar. Ne haber? Sağ ol kardeşim, senden ne haber? Kusura bakma. Merhaba.
İyi, sana ne bak kardeşim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar maalesef mesajlarınızı okuyamıyorum. Elimden geldiğince Hadise, Hanker hepsini bekliyoruz bu gece. Hepsini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi müthiş bir yoğunluk var.
Peki efendim, her tüm e, bayanlara soruyorum.
altı yüz doksan like oldu. Like'larımızı artırırsak çok seviniriz. Bine yaklaşalım arkadaşlar. Bin like'a yaklaşalım. Hemen şuradan döneyim Kanal D'nin röportajına.
Valla, e, o kadar içimden, o kadar mutlu olduğum bir rolde oynuyorum ki zaten ben ödüllerin hepsini bu rolü oynayarak kendimce topladım. E, çok, çok mutluyum yani. Böyle bir rol kırk yılda bir denk gelir. E, bana da kısmet olduğu için mutluyum. Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yedi yıl için söylemeyeceğim. Pandemiden sonrasını söyleyeceğim. Gerçekten süslenip püslenip dışarı çıktığımız için çok mutluyuz öncelikle. Ee, o açıdan heyecanlıyız. Altın Kelebek için şunu söyleyebilirim. Biz iyiyiz.
Yakın
Ee, ama yüzde otuzunu biz etkiliyoruz. Asıl aktif kullanıcı etkiliyor yani benim şu anda. Ee, Altın Portakal bir marka. Ay, o dedim ben. Neydi, hangi söyledim?
Altın Kelebek diyelim efendim.
Ben zaten kelebek dedim.
Yok, ben portakal dedim, özür dilerim.
Altın Kelebek ne diyorsun?
Yürüyorduk efendim.
Falan.
Yüzde otuz Seçmekte zorlanıyorum.
Evet.
Bak aslında şöyle yüzde yetmişini e, internette
Evet, devam ediyoruz. Burcu Biricik'e doğru dö- dönüyorum. Burcu Biricik'e doğru dönüyorum. Evet, pardon, pardon, özür dilerim. Eşiyle beraber katıldı geceye. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kaçırdığım biri olursa lütfen yazın. Lütfen yazın. Şöyle bir de kıyafeti alıyoruz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkürler. iki bin yirmi bir nasıl geçti diye soracağım. Bizim açımızdan sizinle ilgili meslek anlamında çok iyi geçti. Sizce nasıl geçti?
Pardon. Efendim reytingler buradan belli oluyor. Burcu Biricik'i görüntülediğim zaman izlenme sayımız artıyor. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Az önce bir ünlü sanatçımızı çektik. İzlenmeler düştü. Sizi çekince yükselmeye başladı. Bu da reytinglere bundan yansıyor diye tahmin ediyorum.
Çok güzel bir Biz de çok güzel bir gerçekten muhteşem yetenekli insanlar. Hem kamera arkası hem kamera önü. Böyle insanlarla çalışmak benim için çok teşekkür ederim.
Evet. Hemen yukarıya doğru çıkıyorum.